Sugar, there's a reason why we lose.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay, bugün sizlerle beraber bugünün ikinci videosuyla beraber karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Squid Game oynuyorum. Takımı tabii ki de kravatlı bir şekilde e, Squid Game oynayacağım. Hazırsanız başlayalım ama söylemek gereken bir şey var. Squid Game'in modası geçeli çok oldu. Neyse ben oynayacağım. Karşıma çıktı çünkü ne yapabilirim. Hem oynamıştım zaten bu oyunu, bakın. Bir server birisiyim. Zamanında oynadım. Hadi gel. Ne oluyor la? Kaç kişi var oğlum burada? Abi altı tane ticket'ım var benim ve dört yüz tane dolarım var. Zenginim yani. Yani bununla kaç? iki bin, dört bin, altı bin, sekiz bin, evet sekiz bin Robux alabiliyorum. Yani <laughs> bu kadar dolarım olsa sekiz bin Robux alıyorum. Evet, oyunumuza gidiyoruz. Şu sesleri açayım da. Şundan alalım bakalım. The Squid Game Games. Şuradan oyunumuzun seslerini açıyorum. Mouse'um kilitlendi. Hı. Burada bunun Roblox'un ölüm sesini değiştirmişler. Çok kötü bir ses olmuş. Player olduk. Guard olmadık. Ee, welcome this red light'ta duracaksın. Red light, green light diyor. Side and be safe. Güvenle karşıya ulaşın falan diyor işte. İtme var bu arada yani. Bu arada bak guardlar iş yapıyor. Üzerinde iz çıkan. Üzerinde işaret çıkanları öldürüyorlar. Olayı bu yani. Şu çocuğun üzerinde işaret var. Ay! Bana çıktı lan. Ben de aldılar. Neyse o zaman ben tekrar bir oyuna girip geleyim.
Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Ee, az önce bir hata oluştu, boşver yani. <laughs> Her, her insan yapar hatayı. Ve yine player olduk. Welcome to Squid Game diyor. Squid Game'e hoş geldin. Oyunumuzun ismi Red Light Green Light. Yeşil ışık, kırmızı ışık diyor. Götür karşıya güvenli bir şey, güvenle geçin diyor. Bunu bilmeyeniniz yok ki. Aha, çocuğun üzerinde şey yapacaklar. Yok mu? Ben bilet alacağım. Keriz. Adam bilet için kendini öldürdü. Aldım bileti de. Ben ee, şimdi artık istediğimiz gezebiliriz ve şu biletleri toplayacağım ben. Biletler. Kutu falan açıyoruz biletlerle arkadaşlar. Biliyorsun. <laughs> O da bilet cenneti. Koş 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 koş, şunu alalım. Sana. Ha. Ya adam gidiyor. Kardeşim bak, şu ikisi senin olsun, bir tane bana ver. Tamam. Ben az önce bir tane aldım. Sen, bu sen mi? Ee, herkes karşıya geçti. Herkes karşıya geçti galiba da. Buradan yukarıya gidiyoruz da niye böyle parkurlu bir şey yapmışlar ki? Onu da anlamadım. De parkurlu bir şey yapmışlar. Buradan şey almak mı? Evet. Oğlum kaç kişiyiz biz? Sopa bende ha. Kaç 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 kaç. Ha, olay bu. Ben de kalmamız gerekiyormuş. En son kimde kalırsa ölüyor. Al. Al şunu, al al al.
Aa, şu bu al. Ne olmuş ya? Böyle bir şey yoktu bu oyunda. Ha, veremiyor muyum? Ha, verdim. Kaç. Kaçıyorum ben. Kaç. Sanırım o kimin elinde kaldıysa en son o ölüyor. Öyle tahmin ediyorum yani. İhtimalle de öyle. Ya silah sıkıp duruyorlar. Gıcığıma geliyor. Sıkma la guard. Bu guardlar rahatsız etme ediyorlar ya. Normal oyunda böyle bir şey yok yani. Ee, böyle bir şey olduğunu sanmıyorum. Robert adam ismi söylüyordu. Bu elendi diyor. Diyor. Ben mi kazandı diyor, bilmiyorum ya. Anlamadım. Son it's time to rest. Şimdi dinle, dinlenin falan diyor. Yes. Diğer oyuncularla müttefik olmanız tercih öneriliyormuş. Öyle diyor yani. Şu guard sık. Şu guardlar tam bir toksik yani. Toksikler. Ah, for the say you get my. O zaman en güçlü olan gece hayatı kalsın diyor. Evet, elimizi sopamızı verdi. Şu an ışıklar yok, göremiyorum. Adamın sadece isimlerini görüyorum. Şu guardlarla. Arkadaşlar gecenin hayatta kaldık. Ölmedik. Evet, şimdi diğer şeker oyunumuz, yani kurabiye oyunumuzdayız. Guardlar. <sighs> If the cookies breaks the elements. Kurabiye ekranı eleniyor diyor. Yıldız geldi. Kolay bunu yapması, sorun. Bitti. Bitti. Bak şunların başına onu ben alayım. Aldım da. Kurabiye ticket'ını ben aldım. Biletini. Ölecek misin? Ölsene, ölsene, ölsene de ölsene. Ölmüyor. Ha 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 diyor.
Herkes onun başında. Bitirdi lan. Son saniye. Çok az. Bu kadar kişi nerede? Allah Allah. Biz bu kadar fazla kişi yokuz. Cam oyunu. Buyur arkadaşlar. Önden. Önden önden. Ben gitmem. Bir bug'ı vardı bunun. Şu ortaya atlayınca kırılıyordu camlar. Hiç uğraşamam. Üzgünüm. Kardeşim. Öldü lan. En son atlarım ben. O da gitti. Çok fazla cam var ama sorun. Oh. O da gitti. Ya bitti. Tüm camlar gitti ve bu oyunda kolay bir şekilde kazandık. Niye aşağı atladın ki? Neyse. Şimdi welcome, welcome bir şey yaz göremedim. You know the drill. Gıl. Yani ne yapacağınızı biliyorsunuz diyor. Şöyle güzel bir yerim var. Şuraya atlayabilirsin. Heh, tamam, ben burada kalırım. Ben burada oturacağım. Bekleyeceğim. Bunlar kaybetsin, ölsünler. <laughs> My the strong survive the night. Güçlü olan kazansın diyor. Gecenin hayatta kalsın. Kimsenin savaşacak hali yok herhalde. Bunlar altı kişi nasıl kalmışız ya? Ben görmedim hiç altı kişi. Ben de beraber. Kimse savaşmıyor. Herkes akıllı. Akıllı bir şekilde herkes oturuyor. Evet. Kimse birbirini yemez.
Kaç. Ölüyorum. Ölüyorum. Çok az canım kaldı. Kaç. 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 Evet, burada kalsam yine iyidir. Bayağı iyi. Adam geldi. Evet, geceyi rahat bir şekilde <laughs> geçirdik. Everyone had a good night. Umarım herkes iyi gece geçirmiştir ve sonraki oyuna hazırlanın diyor. Kalkın ve sonraki oyuna hazırlanın diyor. Halat çekme. Bu oyunda makromuzu konuşturacağız. Haksızlık yok mu burada? Biz iki kişiyiz, bunlar kaç kişi? Bunlar üç kişi galiba. Kolum ağrıdı. Biz kazandık. Galiba. Kim kazandı? Still stands after the death. Press bir şey dedi herhalde. Eşit kaldık. Misket oyunu zamanında. Bu arada az önce makro yaptım. Çünkü elim ağrıdı ya. Bu misket oyununu hiçbir zaman yapamamışımdır. Çok kötüyüm bu ben bu misket oyununda. İğrencim. Öyle söyleyeyim. Ya bunu okumama gerek yok zaten. An oyunu biliyorsunuz. Bizim başımıza guard gelmedi. Guard kalmamış ki. Bu adam tek başına oynuyor. Çok yalnız. Bu da tek başına oynuyor. Niye ben adamla oynuyorum ki? Dedim dedim. Çift dedim. Kazandım be. E, o diyeceğim. Tek. Ay olmadı. Hadi bunu diyeceğim. Kaybedebilirim. Bilmiyorum. Yine kaybettik ya. Bu sefer Evan diyeceğim. Bu sefer tek çifttir ya.
Ne ya? Orada gittim. Kaybedeceğim galiba. Arkadaşlar. Selamı lütfen okur musunuz? Korktum. Vallahi korktum. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Sonra devamına devam ederiz. Evet, o zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.